SEMIHTENSIFTAH, İtalya Kupası'nda Cagliari, Virtus Entella ile karşı karşıya geldi. Beşiktaş'tan Cagliari'ye transfer olan Semih Kılıçsoy, yeni takımıyla turladı. CAGLIARI TURLADI, Cagliari, İtalya Kupası'nda Virtus Entella ile ilk kozlarını paylaştı. 90 ve 120 dakikası 1-1 biten mücadelede Cagliari, seri penaltılarda rakibini 5-4 ile eledi. Müsabakada Semih Kılıçsoy ilk golünü atarken performansı da dikkat çekti. 77'de oyuna girdi. Cagliari Teknik Direktörü David Nicola, Beşiktaş'tan satın alma opsiyonuyla kiralanan Semih Kılıçsoy'u 77 dakikada Roberto Piccoli'nin yerine oyuna dahil etti, bir topu direkten döndü. 85. dakikada Semih Kılıçsoy, ceza sahası dışından kaleye sert bir şut çekti fakat meşin yuvarlak yan direkten oyun alanına geri döndü. Penaltıyı affetmedi, penaltılara giden maçta Semih Kılıçsoy, meşin yuvarlağı ağlara gönderdi. Semih Kılıçsoy'un Virtus Entella karşısındaki performansı şu şekilde. 7.4 rating, 14 dakika, 3/5 pas, 1/2 şut, 3 ceza sahasında dokunuş. 1/1 başarılı çalım, 1/2 kazanılan ikili mücadele.